Merhabalar, Redka'nın hazırlamış olduğu Penta Blook oyunu inceliyoruz. Oyunumuz üç yaş ve üzeri çocukların için hazırlanmış bir oyundur. Oyunumuzun kazananları strateji ve görsel algıdır. Kutumuzun içerisinden çıkan parçalarımız bir adet oyun kitapçığımız, bir adet oyun tablomuz ve penta taşlarımız çıkmaktadır şu şekilde. Arkadaşlar oyunumuzu istersek bireysel, istersek de iki kişi oynayabiliyoruz. İki kişi oynarken şurada görmüş olduğunuz aparatı kullanarak oyunumuzu iki kişilik yapabiliyoruz. İki kişilik yaptığımızda ise arkadaşlar kitapçığımızın en arka bölümünde ikinci oyuncunun kullanması gereken penta taşları bizlere sunulmakta. Oradaki penta taşlarına bakarak ikinci oyuncu da taşlarını önüne alır ve aynı şekli yapmaya çalışır. Ben ama öncelikle size bir kişilik oynanıştan bahsetmek istiyorum. Oyunumuzda daima kitapçığımızdan yararlanacağız. Kitapçığımız bize kolaydan zora doğru giden bir seviye hazırlamış. Şimdi bakalım. Evet arkadaşlar, kitapçığımızın birinci sayfasında üç pentayla yani üç taşla oynayacağımız oyun bizi karşılamakta. Hemen A bölümüne bakıyoruz. A bölümünde oyunun bizden kullanmamızı istediği taşlar verilmekte. Bunlardan bir tanesi şöyle L harfi, bir tanesi şöyle T harfi ve bir tanesi de şurada görmüş olduğunuz fırtınalı F harfi arkadaşlar. Şimdi ben bu parçalarımı şuradaki taşımı üçüncü kesiğin olduğu yere koyuyorum ve şuradaki alana yerleştirmeye çalışacağım. Hiçbir şekilde boşluk kalmayacak. Hiçbir şekilde taş kenarıya taşmayacak. Evet arkadaşlar, burada üç parçamızı kullanacağız. Parçalarımı yerleştiriyorum. Görmüş olduğunuz üzere parçalarımız kenarlardan taşmadı. Tam bir şekilde oturdu. Şöyle farklı bir yolla yapmayı deneyelim. Bakalım olacak mı? Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde de oturuyor. Evet arkadaşlar, şimdi bu Penta üçün ikili oynanışına bakalım. Şöyle. Şimdi burada zaten görmüş olduğunuz üzere diğer oyuncuna alternatifler diyor. İki kişilik oyunumuzda şuradaki şeklimiz ve şuradaki şeklimiz görmüş olduğunuz üzere kullanacağımız parçalarımız verilmekte. Şimdi burada diyor ki oyun bize bu parçayı kullanalım, şu parçayı kullanalım ve şuradaki L parçasını kullanalım. Zaten biliyorsunuz diğer parçalarımız bunlardı. Ne yapıyoruz bu sefer? Aynı alanda boşluğumuzu bırakıyoruz. Yani şu kadarlık bir boşluk bırakacağız ve şurada görmüş olduğunuz parçaları da oyuncumuz yerleştirecek. Bu şekilde yerleştiriyorum. Bunu da biliyorsunuz bu şekilde yerleştirmiştik. İki kişilik oyunumuzda ise arkadaşlar alternatiflerden yararlanarak şeklimizin aynısını tamamlıyor olmamız gerekmekte. Penta oyunumuz bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz ve videomuzu yararlı bulduysanız beğenmeyi, kanala henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.